Şimdi arkadaşlar G B sıfır yirmi iki Buderus A, şu gördüğünüz bujiden dolayı yapıyor genelde. Onu da bu şekilde test ediyoruz. Şimdi cihaza enerjiyi verdik. Devreye sokuyorum. Normalde bunun kızması lazım. Kıpkırmızı olması lazım. Gördüğünüz gibi yanmıyor. Şu ana kadar kızarması lazımdı. Evet, yanmadı. Şimdi sağlamını deneyeceğim. Tut oğlum. Güzel tut. Şu eski. Şu da sıfırı. Böyle bir cihaz. Enerjiyi verdim. Sıcak suyu açtım. Bu arada gaz kapalı. Burası boş olduğu için. Bu şekilde olması gerekiyor. Fazla da yakmayayım. Bunu değiştikten sonra düzelecek.